İspanyol Arbequina zeytin fidanı severler. Bugün Çanakkale bayimiz Mehmet Kirman'la beraberiz.
Merhaba.
Mehmet abimiz e, ziyaretimize geldi. Antalya'daki merkezimizde. E, kendisiyle beraber, kendisi e, budama konusunda uzmandır. E, bizlerden de yine aynı şekilde bilmediğimiz konularda da birbirimize destek çıkıyoruz. Bir İspanyol arbequina zeytin nasıl budanır? Burada direkt videosunu göreceksiniz. En çok talep sosyal medyadan bize bu geliyor. Nasıl budama yapacağız? Ağacımız çok büyüdü, çok dallandı diyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz ağacımız arkadaşlar dört yaşını bitirdi. Artık beşinci yaşına doğru geçmeye başlayan bir ağaç. Boyu ortalama bakın yaklaşık üç metre civarında, iki buçuk üç metre civarında ortalama bu boylarda ağacı tutuyoruz. İbrahim Bey, şey Mehmet Bey, e, burada özellikle biz İspanyol Arbequina'da arkadaşlarımızdan bir tanesi çok güzel bir şey söyledi. Bal petekte, zeytin etekte olur diye. Etekte de olur ama şu aşağıdaki dalların yere değmemesi lazım. Bunlar bu sene meyveyi verdi ve yere kadar indi arkadaşlar. Seneye göz yapacağı için bu dallara müdahale etmemiz gerekiyor. Öncelikle etek altlarını temizlememiz gerekiyor. Bakın etekteki dalları burada temizliyoruz. Yanından bakın bunlar filizler çıkmış ana gövdeden. Piç filiz dediğimiz bu, bu ürünleri direkt alımını bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Bu altlardan herhangi bir filiz bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Özellikle hızlı çekiyoruz. Sıfır alınması lazım. Buna dikkat edin arkadaşlar. Evet. Buraları temizliyoruz arkadaşlar. Öncelikle ana gövde boşalacak. Evet. Şimdi bu alt kısımları boşalttık. Yere değecek olan dallar var. Bakın şu dal yere değecek. Ağacı budamaktan korkmayın. Ağaç çok yapraklı olması çok iyi olduğu anlamına gelmez. Ağaç nefes alması gerekiyor. Bakın hala meyvesi var üzerinde. Şu anda yedi Ocak iki bin yirmi beşteyiz. Üzerinde meyve görüyorum ben. Evet. Yan taraftan yine budamalar devam ediyor. Bakın birbirinin üzerine binen dal varsa onları açıyoruz. İç kısımlarda. Bu çok önemli. En sonda da üst bölüme geldiğiniz zaman üst bölümden de bakın şu dallar meyve vermeyecek arkadaşlar. Bu dalların üzerine gitmesini istemiyorsanız bu dalları otomatikman bakın şu şekilde belli bir oranda düzeltiyoruz. Bakın. Bu budama şekli göble dediğimiz toparlanma budamasıdır. Bakın bu dalların artık birbirine girmesini istemiyoruz. Bu çok önemli. Bakın fazla giden dallarda uç bölümlerinde alım yapıyoruz. Bu uçlardan çünkü meyve vermeyecek. Bu sene bu sene bunlar özellikle e, şey yapmışlar.
Mustafa Bey'in elindeki elindeki makas almak. Mustafa Bey'in elindeki makas alırım.
Evet. Bakın şu lider dala buradan müdahalesini yapıyorum bakın.
Şuradan almak lazım.
Ana lideri buradan İndiriyoruz. Mehmet Bey, o taraftasınız, makası veriyorum sana. Evet, hem anlatıyoruz. Mehmet Bey de bu konunun uzmanı. Çanakkale'de herhangi bir fidan ihtiyacınız olduğu zaman, aynı zamanda budamayla ilgili bir ihtiyacınız olduğu zaman Mehmet Kirman Bey'e ulaşabiliyorsunuz. Bakın ana lideri indiriyoruz. Gelin bu tarafa. Kameraman arkadaşım.
Öncelikle ağacın içini açıyoruz.
Evet, bakın iç kısmını açıyor. Şu anda dördüncü yaşını bitirmiş, beşinci yaşına giren bir ağacı iki buçuk metre gibi bir anda tuttuk bakın. Evet. Üst dalları alıyoruz. Ana liderler gidecek. Bunlar meyve vermiyor zaten arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani korkmayın, üzülmeyin. Ya meyve verecek dalı mı kesiyorum acaba diye düşünmeyin. Meyve verecek dalı kesmiyorsunuz. Bakın ana merkezi nasıl oluşturduk şu anda. Alttaki filizleri aldık. Altı açtık, bak görüyorsunuz. Alt bölgeyi açtık. Yukarıda ana liderde vurum yaptık. Şimdi de Mehmet Bey iç bölümün temizliğini gerçekleştirecek ve ağaç nefes alacak. Birbirinin üzerine binen dalları kesmenizi istiyoruz. Gelişme olarak çok dağınık bir ağaç değildir. Düzgün bir budamayla çok aşırı derecede mesela içlerini açmayın bunların. Gemlik zeytin gibi budanmaz. O çok önemli bakın. Gemlik zeytinden daha sık bir yapıya sahiptir. Gemlik zeytin gibi paramparça etmiyorsunuz. Sadece şu aradaki nefes alacak yerlerini birbirine binen dalları aldığınız anda meyve verimi başlayacaktır. Evet. O taraf tamamlandı. Mehmet abi buradan da müdahalemiz varsa onu da yapalım. Ağacı geriden bir çekelim ondan sonra.
Tamam. Şu dalların uçlarını alacağız.
Evet, onların uçlarını alıyoruz. Evet.
Şurada birkaç tane.
dört beş yaş grubu İspanyol Arbequina zeytin nasıl budanır? En güzel şekilde bunları görüyorsunuz.
Şurada.
Evet. Birbirine müdahale eden dallar evet o şekilde alınıyor.
Gitmeyelim.
Ağaçlar artık güçlenmiş. Evet abi, burada alacaklarımız var. Şurada birkaç tane binen var.
Tamam.
Onları da temizleyelim. Arkadaşlarımıza net bir görüntü vermiş olalım.
Ağaç nefes alacak.
Evet.
Evet. Sizin bu makaslarla ilgili şeyiniz var. Zor boyutlu şey makaslar var.
Evet. Daha güçlü olması lazım.
Şarj yok, şarjlı makas, makaslar var.
Evet, şarjlı. Evet. Onları ofiste bıraktık.
Onlarla çok daha kolay budama yapılabiliyor.
Evet. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi iç budamalarını gerçekleştirdik. Farklı bir ağaçta tekrar budamaya devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi bakın iç taraf açıldı, alt taraf açıldı. Bir de yukarısı düzenlendi. Şu anda dört yaşındaki İspanyol Arbequina nasıl budanır videosunu gördünüz. Tekrar budamalara devam edeceğiz. Bizleri izleyin ve takip edin arkadaşlar.